Merhaba arkadaşlar, Hünerli Hanım kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beş şiş patik örelim istedim. Patik modelimiz bu. Beyaz üstüne kırmızı güller var, küçük güller. Gördüğünüz gibi. İki tane patiklik ipimiz var, kırmızı ve beyaz seçtim ben. Kırmızı ile başlayalım. İki tane şişimizi alıyoruz. Üzerine on tane ilmek yapıyoruz. Biraz ilmeği yaparken gevşek, bol yapalım. Alması kolay olsun. beş şiş patiğin en zor olan kısmı bu uç burun kısmı. Şişin üstündeki ilmekleri çıkarmadan aynı on tane ilmek alıyoruz tekrar buradan. Tek tek hepsinin içinden geçerek on tane ilmek yapacağız. Baktınız böyle zor oluyor. Tığ ile de yapabilirsiniz. Böyle daha kolay. Evet, sonuncu ilmeğimizi de alalım.
Örmeye başlayalım. İlk sıramızı boş örüyoruz. Evet, beş şiş patiğimizi başlamış olduk. Şimdi bundan sonra her şişimizde on tane ilmek var. Bunu ikiye ayırıyoruz. iki tane örüp bir arttırıyoruz. üç tane de öyle alıyoruz. Bu bir şiş oluyor. Hemen tekrar buraya da aynısı, üç tane alıyoruz, arttırıyoruz. Son iki kala iki tane alıyoruz, arttırıyoruz. üç tane örüyoruz. Bunda bir şiş yapıyoruz. Sonra tekrar aynısı üç tane örüp iki tane kalınca bir arttırıp o ikiyi alıyoruz. Sonra bir sıra arttırıp bir sıra arttırmadan öreceğiz. Bu her şişteki beş ilmeğimiz on altı tane olana kadar böyle devam edeceğiz. Yalnız arttırmamızı içinden alırsak daha güzel olur. Çünkü o zaman delikli düşmez. Bir arttırıp bir boş örüyoruz. İlmek on altı tane olunca görüşelim. Evet, on altı tane ilmeğimizi tamamladık. Şimdi şu modelimizi yapacağız. Beyaz ipliğimizi de bağladık. üç tane kırmızı ilmeğimizi alıyoruz. Sonra bir tane beyaz. üç tane kırmızı, bir tane beyaz.
Hepsini böyle sıra sonuna kadar örüyoruz. İkinci sıraya geldiğimizde bir tane beyaz, bir tane kırmızı, bir tane beyaz, bir tane kırmızı, bir beyaz, bir kırmızı olarak bu sırayı da böyle örüyoruz. Üçüncü sıramızda üç tane kırmızı yapıyoruz. Bir tane beyaz yapıyoruz. Üç tane kırmızı, bir tane beyaz. Bunu da sıra sonuna kadar örüyoruz. Bu sıranın tamamını ise kırmızı örüyoruz. Bütün dört şişimizi kırmızı iple dolanıyoruz. İlk ipimizi kırmızı alıyoruz. Bu sırada ikinci ipimizi beyaz. Sonra yine buraya üç tane kırmızı yapıyoruz. Modelimi biraz yeni başlayanlar falan olur. Belki öğrenmek ister diye kolay seçtim. Karışık değil. Sadece biraz dikkat istiyor. Bu sırada üç beyaz bir kırmızı yapacağız. Önce bir beyaz, bir beyaz daha, üç beyaz. Bu beyazların ikisi denkli olsun birbirine. Sonra bir kırmızı. üç beyaz, bir kırmızı ip. İlk modelimiz oldu. Şimdi şu arayı yapacağız. Buraya dört sıra beyaz örüyoruz. İpimiz kırmızıdan beyaza geçti. Patiğimizin ana rengine başladık.
Şimdi dört tane beyazı ördük. Şimdi bu modelimizi yapacağız. iki tane beyaz ip alıyoruz. Sonra iki tane kırmızı. Bir tane beyaz, iki tane kırmızı. Ortasına üç tane beyaz. Tekrar iki tane kırmızı, bir tane beyaz, iki tane kırmızı, ortasına üç tane beyaz, iki tane kırmızı, bir beyaz, iki kırmızı, üç tane beyaz, iki kırmızı, bir tane beyaz, iki kırmızı ve ortasına üç tane beyaz. Sırayı böyle dolanıyoruz. İkinci sıraya geldiğimizde bir tane beyazı alıyoruz. yedi tane kırmızı ilmek yapıyoruz burada. Bu arkadaki beyaz fazla bol olmasın diye bu alttan bir tane örürseniz, bu şekilde kırmızıyı beyazdan dolandırırsanız burası daha güzel olur. yedi tane kırmızıyı yaptık. Şimdi bir tane beyaz, tekrar yedi tane kırmızı. Böyle bu sırayı da böyle dolanıyoruz. yedi tane kırmızı, bir tane beyaz. Üçüncü sıramızda bir tane beyaz, üç tane kırmızı alıyoruz. üç tane kırmızı, bir tane beyaz. Sıra sonunu hep böyle örelim. iki tane beyaz, bu sırada iki tane beyazla başlıyoruz. Bir tane kırmızı ilmek, bir tane beyaz, bir tane kırmızı, bir tane beyaz, tekrar bir kırmızı, üç tane beyaz. Çiçeğimizin yarısı ortaya çıkıyor. Tekrar bir tane kırmızı, bir tane beyaz, bir tane kırmızı, bir tane beyaz, bir tane kırmızı, bir beyaz. Bu ortadaki kırmızı tam çiçeğin ortası oluyor. Bunu da sıra sonuna kadar örelim. Evet, çiçeğimizi yarıladık. Şimdi yarıdan bu tarafı yapıyoruz. Bir tane beyaz, üç tane kırmızı, Bir tane beyaz, üç tane kırmızı. Şimdi bu sırada ise yine başta şurada yaptığımız gibi yedi tane kırmızı, bir tane beyaz yapıyoruz. Önce bir beyaz ilmek aldık. Sonra kırmızı yedi tane. Sonra beyaz. yedi tane kırmızı, bir tane beyaz. Devam ediyoruz. Son sıramızı yine beyazla başlıyoruz. iki tane beyaz, iki tane kırmızı, bir beyaz. Tekrar iki tane kırmızı, üç tane beyaz. iki tane kırmızı, bir tane beyaz, iki tane kırmızı, ortasına üç tane beyaz yapıyoruz. Gülümüz tamamlandı. Bu sırayı da bitirelim. Şimdi modelimizi bitirdik. Burada tekrar dört sıra beyaz, tekrar modelimizi yapıyoruz. dört sıra beyazı yapıyoruz. Arada buluşuyoruz. Evet, dört sıra beyazımızı da ördük. Şimdi bu ayırma noktasına geleceğiz. Onun için şurayı da beyaz örüyoruz. Bu arada örerken arkadan beyaz ipliğimizi getirelim. Şurada şimdi şurada modelimizi yapmaya başlayacağız. Son iki tane de birlikte örüyoruz. Dönüyoruz.
Buradan altı tane haroşa koyacağız. Boşalıyoruz ilk ilmeğimizi. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi altı tane aldık. Burada iki tane beyaz örmemiz gerekiyor. Onları ters örüyoruz tabi. Şimdi kırmızı modelimizin burasını yapmaya başlıyoruz. İki tane kırmızı, bir tane beyaz, iki tane kırmızı, üç tane beyaz. Burasını yaptık. Şimdi burasını yapacağız. Tekrar iki tane kırmızı, bir tane beyaz, iki tane kırmızı, üç tane beyaz, tekrar iki tane kırmızı, bir tane beyaz, iki tane kırmızı, üç tane beyaz. Şimdi iki tane kırmızı, bir tane beyaz, iki tane kırmızı, bir, üç tane beyaz. Tekrar iki tane kırmızı yapıyoruz. Bir tane beyaz, iki tane kırmızı.
üç tane beyaz. Tekrar iki tane kırmızı yapıyoruz. Bir tane beyaz. iki tane kırmızı. Bir, üç tane beyaz. Şimdi burada üç beyaz yerine şu sondaki iki taneyi birlikte alacağız. Bunlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu iki tane ters, üç, üç tane beyaz oluyor. Burasını da haroşa yapacağız. yedi tane ilmeğimiz kaldı. Orayı haroşa örüyoruz. Son iki taneyi de birlikte alıp haroşamızı tamamlıyoruz. Evet. Şimdi böyle açıldı patiğimizin ortası. Modelimizi de temellerini yaptık. Tekrar üç tane model yapıyoruz. Ve dört tane beyaz da ördükten sonra topuk kısmına geliyoruz. Evet, patiğimizin örüm işlemini bitirdik. Şimdi topuğuna geldik. Şurasını yapacağız. Bunun için eşit bir şekilde önce ayıralım. yirmi beş tane kenarlarda, on iki tane de topuk kısmına ayırdım ben. Kırmızı ipliğimizi keselim. İşimiz bitti. Şimdi normal düz bir şekilde örüyoruz.
İlk şişimizi bitirdik. Bunu çıkaralım. Şimdi burası kesme yapmıyoruz buradan. Bu sonundan yedirme yapacağız. Ona göre burada on iki tane ilmeğimiz var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci bu şişe takalım. İkisini birlikte alalım. Dönüyoruz. Tersten örüyoruz. İlk baştakini örmedik. Yine on iki tane sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Şimdi on ikinci ile onun yanındakini de ikisini birlikte alıyoruz. İşte bunu tekrar boş örüyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken, eğer topuk boyumuzun çok yüksek olmasını istemiyorsak dört sırada bir iki tane yerine üç tane ilmeği birden alalım. O zaman eşit şekilde olur. Evet, patiklerimiz bitti. Gördüğünüz gibi. Videoma beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsizdir. Hoşça kalın.